Ekranların başarılı başarılı olduğu kadar da sempatik oyuncu ve sunucusu Ebru Cündübeyoğlu Star T V ekranlarında başlayacak olan hayli ilginç bir yarışmayı sunmak için bir aylığına Arjantin'e gidiyor. Havaalanında eşi Mete Güçlü ve kızı Duru'yla birlikte görüntülediğimiz Ebru Hanım bir hayli heyecanlıydı.
Yepyeni bir yarışma programı sunmaya gidiyorum. Hem de pek yakında olmayan bir yere gidiyorum. Ta Arjantin'e gidiyorum. Hem de şu arkamda beni çekiştirmekte olan şeyle beraber gidiyorum.
Arjantin.
Duru, annem, ben yola çıkıyoruz birazdan.
Arjantin'de kendisini sıcak günler bekleyen Ebru Hanım etleri de meşhurmuş, gidince hepsinden tadacağım diyordu.
Şöyle diyeyim size, burada kırşa bırakıyorum. Orada yaza gidiyorum. Özellikle etlerinden, Arjantin'deki etlerin çok e, güzel olduğu ile ilgili duyumlar aldım. E bakalım göreceğiz, deneyeceğiz. <laughs>
Hadi yine iyisin, iyisin, iyisin. Sen işini bilirsin, bilirsin, bilirsin.
Eşini uğurlamaya havaalanına gelen Mete Güçlü Bey de annesiyle birlikte Arjantin'e gidecek olan kızı Duru'yla hasret gideriyordu bu dakikalarda.
Sen başkasın, başkasın, ah nafile, bambaşkasın.
Yok, arada ikisini de özleyeceğim tabii. Arada bir kaçacağım ben de Arjantin'e.
Mete Güçlü Bey ben de arada kaçarım Arjantin'e derken Ebru Hanım bir ay evde bekarlığın keyfini sürsün diyordu.
Bilmiyorum bakalım ne yapıyor. O da, o da böyle bir ay keyfince bekarlığın tadını çıkarsın. Hazır bu fırsatı değerlendirsin ne diyeyim. <laughs>
Arjantin'e bir yarışma programı sunmaya giden Ebru Hanım bu çok ilginç yarışma programıyla ilgili de detaylar veriyordu. Meğer normal boyutların kat kat üstünde dev bir ev ve eşyalar bekliyormuş yarışmacıları.
Dev bir ev bekliyor bizi orada. Oraya gidiyoruz. Ekstra ekstra small yarışma formatında. Ee, insanlar küçülüyor, aileler küçülüyor ve evler büyüyor. Çok şirin bir mekandayız, çok keyifli bir mekandayız. O yüzden ben eğleneceğimizi ve bu eğlence sırasında da vak- vaktin su gibi geçeceğini düşünüyorum. Böyle mesela her zaman çok rahat oturduğunuz baba koltuğunuz birden çarpı elli katı büyüdüğünde <laughs> nasıl zorluklar yaşanacak onu da göreceğiz.
Anlaşılan yakında Star T V ekranlarında başlayacak olan bu ilginç yarışma bize Gulliver Devler Ülkesi'nde isimli masalı anımsatacak.